Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lazanyadan börek yapacağım. Öncelikle sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuza üç yemek kaşığı yoğurt ekledim. bir su bardağı süt ekledim ve karıştırıyorum. Ardından yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İyice karıştırıyoruz. Normalde börek soslarına ben yumurta da ekliyorum. Ama bunda lazanya yaprağı kullanacağımız için yumurta eklemedim. İçine biraz tuz ekliyorum. Elimde sekiz tane lazanya vardı. iki tanesini en alta yerleştirdim ve üzerinden sos döküyorum. İkinci sıraya koyuyorum. Ben en küçük kare borcam kullandım. Tekrar sostan döküyorum. Şimdi yağlı beyaz peynir ekledim. Burada maydanoz da ekleyebilirsiniz. İsterseniz lor kullanabilirsiniz. Benim elimde yağlı beyaz peynir olduğu için onu kullandım. Daha sonra üçüncü sırayı yerleştiriyorum ve üzerinden sosu döküyorum. En üst katı yerleştiriyorum. Her katta sos döküyorum. Normalde lazanya yaparken sıcak beşamel sosu kullanıyoruz. Bunda böreklik sos kullandım.
Ondan dolayı da sosumuzun tamamını döktükten sonra yarım saat bekletiyorum. Üzerini kapatıp yarım saat bekletiyorum. Yarım saat sonra üzerine bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine ben susam ekledim. İsterseniz çörek otu, susam karışık da ekleyebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız. yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Fırından çıktıktan sonra üzerini bir bezle kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Öyle dilimliyorum. Lazanya böreğim harika oldu. Su böreği tadında nefis bir börek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Biz ailecek çok beğendik. Su böreği çok seven birisi olarak pratik su böreği tadında bir börek oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.